Galatasaray yönetimi adına Abdullah Kavukçu, Süper Kupa'nın kaybedilmesinden sonra oluşan kara bulutları transferle dağıtmak için Milano'da. İtalyan basını da bunu fırsat bilip sayfalarını dolduruyor. Hem Corriere dello Sport hem de Il Mattino Sarı Kırmızılıların Atalanta'nın yıldızı Ademola Lookman için Milano'da masaya oturduğunu duyurdu. İki gazetenin düşüncesi farklı. Corriere dello Sport'a göre Lookman, Galatasaray ile bir süredir gizli temas halinde. Nijeryalı, kendisine teklif edilen garanti maaştan etkilendi. Ancak transferin önündeki en büyük engel, Atalanta'nın yıldız oyuncusu için 40 milyon euronun üzerinde bir rakam talep etmesi. Sarı Kırmızılıların şu an için masaya koyduğu rakamın 25 milyon euro civarında. Ayrılmak istiyorum baskısı var. Il Mattino gazetesi de Galatasaray'ın, Atalanta yönetimini ikna etmek için yoğun mesai harcadığını yazdı. Gazeteye göre, kulüpler arasındaki pazarlıklar sürerken sürecin asıl belirleyicisi Lookman'ın kulübüne yapacağı ayrılmak istiyorum baskısı olacak. Transferin bir diğer ilginç boyutu da Victor Osimhen ile Lookman arasındaki ilişki. İkili arasında bir soğukluk olduğu, Osimhen'in Nijerya milli takımından takım arkadaşını kıskandığı biliniyor.